Herkese merhabalar, kanalımıza ve yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Sizlere bugün yeni bir video başlatmak istedim. Çünkü ilk defa tayin olduğumuz zamandan bu yana Bartın'da hiç gezmedik. İlk defa bugün gezme niyetine girdik. E, anca vaktimiz oldu diyelim. Anca böyle e, eşimin falan izinleri e, denk geldi diyelim. Şimdi ben de bunları e, yapacakken, gezecekken şöyle rahat rahat sizlere video başlatmak istedim. Olabildiğince çekmeye çalışacağım. Güzel bir yer mi bilmiyorum. Ben de böyle keşfede keşfede öğreneceğim. O yüzden bir vlog başlatmak istedim. Şöyle uzun <laughs> zamandan beri de makyaj yapmıyordum. Dışarı çıkmadığımdan dolayı bu da bana çok iyi geldi. Yüzüme bir şey sürmedim. Sadece göz makyajı ve bir ruj sürdüm. Bu şekilde <laughs> Oğluş'la bugün gezeceğiz. Uzun zamandan beri de yürümüyorduk. Bu da bizi biraz yoracak sanırım ama yürümek de iyi gelecek diye düşünüyorum. Şöyle ceket aldım üstüm, içime ince leoparlı bir tişört giydim. Öğretmen modunda giyinmeyi de özlemişim bu arada ve çanta olarak da şöyle Fendi markasının omuz çantasını aldım. Bu şekilde çıkalım o zaman. Sizlere de iyi seyirler diliyorum. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çekil göbüşüm, göbüşüm göreceğim.
Eyvallah.
Şimdi biz Bartın'dan önce Bartın mağazalarını keşfediyoruz.
Keşfediyoruz da ne oluyor? Bir şey yok ki. Küçücük küçücük şu kadar şu kadar kadınlara şey yapmışlar ya. Ana erkekmiş.
Önce seni şey yapalım. Çocuktan önce.
Tüh!
Öyle sizleri de çekiyorum. İzlersiniz artık.
Bu nasıl bir yeni doğan kardeş? Çünkü bu kadar doğum
O farklı aylarda.
hiç güzel değil. Alayım bunu. Ne bu yeni doğan mı? Yuh, doksan lira çok para.
Çok pahalı.
Benim çocuk biraz daha doğmasın, piyasaya düşsün de öyle olsun.
Dinozor. <laughs> Neden dinozor mu moda ya bu sene çocuklarda?
Ne bileyim ya. Ama bu altmış liraymış. Niye? İkisi mi altmış lira mı?
Hı.
Ha, zıbını da var. İkisi de zıbınlıymış gerçi. Aha atlet alacağım ona atlet. Bir atlet alayım yatak. Hı. Yok. <laughs> Alayım bunu.
Çok büyük o.
on iki buçuk kilogram diyor. Bu çocuk nereye ya?
Çok güzel ya.
Yok ya. Şu hoşuma gittiydi benim.
Bu şey uzun kollu zıbın değil mi?
Hmm. Yok bu elli olanlardan alacağım. Ben bundan almam. Hı hı. Bunlar çok büyük. Bunlar büyük ya. Diğer tarafa gitti. Gel gel diğer tarafa.
Mağazayı satın aldık galiba.
Aşkım yeni doğan yok ki.
Aynen, burası sırf çocuk. El salla. Senin için kıyafet bakıyoruz.
Ay. Yok ya.
Aynen. Burasını da eledik.
Kadın mı erkek ikimiz de gireriz ha büyük bir.
Kadın. Aa, bu tarzmış. Ama tiftiklenmiş.
Kendisi. Ha, kendisi mi böyle yemek falan?
<laughs> Hı? Yok, burası omzu açık.
Ha. Gel bak şuraya. Bak böyle eşofman takımı falan istiyor musun? Bu ne lan? Küçücük.
<laughs> Benim artık göbeğim var, tamam mı?
Tamam da küçücük bu ne lan? Allah Allah. Abi niye normal bir şey yok ya? Hı?
<laughs> Yok yok, bunu,
Belki ben uzun giymek istiyorum ya. Hep böyle küçük şuradan da şuradan da mı olacak?
onları giymem için benim buradaki göbeği yok etmem lazım. Hamilelikte en çok özlenen şey şöyle icili bicili giyinmek bence. Şimdi biz eve geldik arkadaşlar. Şöyle oturayım.
Sanırım en iyi açı bu. Aynen. Gezdik, tozduk, görebildiğimiz, ulaşabildiğimiz bütün mağazaları girdik. Koton, L C Waikiki olsun, e, Defacto olsun. Bartın'a göre aslında e, olması gereken bir büyüklükte ama tabii bunca zaman gezdiklerimiz, gördüklerimizin yanında L C de olsa, Koton da olsa, Defacto da olsa hepsi küçük mağaza. Hatta zaten orada böyle aradıklarımızı bulamadık. E, Bartın'ın kendi kişisel olarak açtığı esnafların bazı butik mağazaları falan, orada daha çok böyle hoşumuza giden şeyler oldu. Çıkarken çok bir şey anlatmadım aslında. Öyle bir boş vaktimiz vardı. Merkez yapalım dedik. Bartın merkeze gidelim dedik. Öncesinde de bir doktor randevumuz vardı. Doktor randevumuza gittik. Çok şükür her şey yolunda. Her şey çok iyi ilerliyor. Daha böyle hani dönmemiş. otuzuncu haftadayım bu arada. Daha bebişimiz dönmemiş. Daha keyfi yerinde. <laughs> Erken doğum riskim yok. Bu şekilde orada çok kayıt almadım tabii ki de. Sadece bir kez kayıt almıştım. Şimdi artık böyle daha fazla yüzü belirginleştiği için nazar değmesinden korkuyorum. O yüzden kayıt almadım. Öyle doktor randevumuz vardı. Doktor randevumuzdan çıktık. Mağaza mağaza gezdik. Bartın sokaklarında e, gezerken kayıt almadım. Çünkü cumartesi günü bugün ve cumartesi, pazar, pazartesi aşırı kalabalık oluyor. Sadece Bartın'ın alışveriş merkezi olmadığı için, sadece çarşısı olduğu için arabadır, insanlardır hepsi böyle böyle. Yani dip dibe geçiyoruz. O yüzden e, hem kalabalık, sesler karışıyor hem de utandığımdan dolayı o yüzden çekim alamıyorum. Bu şekilde sizlere ama mağaza mağaza çekmeye çalıştım. Onları zaten bu aşamaya kadar izlemişsinizdir. Ay, şunu çıkartayım. Şimdi çok bir alışveriş yapmadık aslında. Ama aldıklarımızı göstereyim yine de sizlere. Butiklerde benim de beğendiklerim çok güzel şeyler vardı. Beğendiklerim oldu ama kendime başka zamana ayırdım. Çünkü bulunduğumuz cüsse yüzünden denemeden almak istemedim ve o an çok üşendim. Aşırı üşendim. Böyle kendi enerjimin had safhalarda olduğu bir dönem olursa eğer doğuma kadar, o zaman kendime alışveriş yapmayı düşünüyorum. Olmasa da doğumdan sonra artık. Çünkü hiçbir şey kalmadı. Şurada altmış günüm, altmış beş günüm ne kaldı? Bu zamana kadar hamileyim diye hamilelik pantolonudur, hamilelik işte bir şeysidir, kıyafetidir falan almadım açıkçası. Hep kendi kıyafetlerim oldu çok şükür yani. Öyle böyle kışı da çıkarttım, yazı da çıkarttım. Şurada altmış günüm kaldı. Zaten tamamen kış geldi. Sadece doğuma giderken bir alt kıyafet, bir sivit alacağım. O da bugün olmadı. Çünkü beğenemedim. Bu şekilde Doğumdan sonra güzel bir alışveriş bizi bekliyor. Şöyle gratisten hemen uğradım. Oda parfümü aldım. Bunu ilk defa deneyeceğim. Şu şekilde aranızda kullanan var mı bilmiyorum ama hatta kokusuna bakayım. Ay. Kız ayarlayamadım. Güzel. Hafif bir kokusu var. Uzun süreli etkili diyor. Bilmiyorum. Hiç daha önce kullanmadım. Sadece gördüm ve alayım dedim. Çiçek, odunsu ve misk aromalıymış. Kötü kokuları önlüyormuş. Bakalım. Deneyip göreceğiz. Burada sevgili eşim kendisine sivit aldı. Hep bizde şey oluyordu. Hep böyle Tolga'ya alışveriş yapmaya çıkarız. Ama Tolga hiçbir şey kendisine almaz. Hep ben böyle çantalar dolu dolu gelirdim. Bu sefer de öyle bir şey olmasını bekliyorduk açıkçası ama çok şükür yırttı. <laughs> Çünkü inanın beğenemedim. Bakın bu bunun aslında beden olarak küçüğünü kendime alabilirdim ama dedim kalsın. Çünkü şu an idare edebiliyorum gerçekten. Kendi kıyafetlerim hala oluyor. otuzuncu haftada olmama rağmen. Birazcık daha kış gelsin, o zaman kalın bir sivit alacağım. Tolga da kendisine bunu aldı. Şöyle kapşonlu nut bir kumaşı var. İçi pamuklu. Tamamen kışlık yani sıcacık tutar. Hatta ben bile giyerim bunu, çaktırmayın. <laughs> Aynen. Kendisi esmer olduğu için bu da bayağı bir gitti yüzüne. Bu şekilde. Bunu nereden aldık? Defacto mefacto öyle yerlerden değil de Bartın'da açılmış. Ee, öyle bir mağazadan aldık. Bakayım ismi neymiş? Barrels and Oil diyor. Yani şöyle bir şey diyor. İçinde envai çeşit var ve sanırım çarşıda en büyük mağaza falandır yani. Biz öyle gözlemledik girdiklerimiz kadarıyla. Çünkü bilindik markaların mağazaları aşırı küçük, tek kat. Tek kata her şeyi sığdırmaya çalışmışlar ve bu da aşırı sıkıcı geliyor. Yani insan alışveriş yapası gelmiyor. Burası hoşumuza gitti. Yani tuttuk orasını. Bir de böyle anne bebek ürünleri satan bir yer vardı. Oraya uğradık. Başta eczane falan zannettik ama değilmiş. Böyle hastane çıkışıdır. İşte beşiklerdir falan. Böyle bildiğiniz ebebek gibi.
E, bebek mağazası gibi bir yer vardı. Anne bebek ürünleri satıyordu. Girip bakalım dedik. Oradan da aldıklarımı göstereyim sizlere hemen. Babydoll'un biberon temizleyicisini aldık. Şöyle biberonun içine, şurada da küçük fırça biberonun ucunu temizliyormuş. Şöyle mavi seçtik. Bu şekilde. Bu tarz şeyler çok marka takıntım yok. Sonuçta aynı işlevi görüyor. O yüzden rastgele aldık yani. Unibaby'nin biberon ve emzik temizleyicisini aldık. Happy Mom sitesi var, uygulama. Orada genellikle böyle takip ediyorum hangi ürünleri olsun. Özellikle deterjan konusunda. Çünkü deterjan hassas bir konu. Orada takip ediyorum hangileri olduğunu falan. Onda tercihim Dalin oldu. <laughs> Ee, bakım ürünlerinde de Mustela olacak. Mustela bakım ürünlerini e, daha almadım. Onları da sipariş vereceğim. İndirim zamanını bekliyorum. Unibaby'nin dediğim gibi biberon ve emzik temizleyicisini aldım. Bunu da çoğu herkes de görüyordum. Yani hatta internette daha pahalı. Bu yirmi beş T L. O yüzden uygun geldi, aldım. Girdik ama ne lazım inan hiç bilmiyorum. Sadece gördüklerimizi alalım mı alalım oldu. Yine bebeklerde burun tıkanıklığı oluyor çok sık sık biliyorsunuz. Yine Baby Jam'in bu markayı duymuştum. Daha iyisi illaki mutlaka vardır. Ama e, en kullanışlı, en pratik yolu hangisi olarak sorduğumuzda bunu söylediler. Bu burun aspiratör kısmını pek araştırmamıştım açıkçası. Orada bir aklıma geldi. Ee, şöyle. Öncelikle şöyle kutusunu göstereyim sizlere. Sonra içini göstereyim. Şöyle Baby Jam'in. Bu burun aspiratörlerin bir manuel olanı varmış. Bir de ağız yoluyla çekilen kısmı varmış. Manuel olanları pek e, ebeveynlerin ayarlaması zor olduğundan dolayı bebeğin canını acıtabiliyormuş. O yüzden biz ağız yoluyla çekilenden aldık. Hatta sizlere şu an iğrenç gelmesin ama zaten insan çocuğundan da tiksinmez yani öyle bir şey olsa da. Fakat bunun bir zararı yokmuş. Daha fazla kolay ayarlanabilirmiş. Hmm, şöyle göstereyim içini. Kutusunu göstermiştim zaten şu şekilde. Bu da duyulan bir marka, yani duymuştum. Şu ince tıpa kısmını bebişimizin burnuna, buradan da ebeveyn, anne ya da baba ağız yoluyla burnundaki tıkanıklığı giderilebiliyor. Nefes yoluyla çekim gücünü ayarlamak bana da ağır geldi. Çünkü elimizin insanın gerçekten normalde de ayarı olmuyor. Nefes yoluyla ayarlamak gerçekten bence daha mantıklı. Bu şekilde. Paketinde de üç tane başlığı var. Başlıklar e, satılıyor ayrıyetten. Bu da gerekli olarak düşünüyorum. Çünkü bebeklerin burunları Çok sık tıkanıyor. Deneyip göreceğiz. Yani deneyimimiz yok. O yüzden deneyip göreceğiz biz de. Sadece mantıklı olanı aldık. Bu da bir ihtiyaç. Bir de şöyle bakım tarağı aldık. Burada da tercihimiz Bebedor oldu. Bizim renk tercihimiz sarı oldu. Yani ne mavi ne de böyle kız diye pembe olsun istemedik. O yüzden sarı ortak renk. Gerçi mavi de almış olsak kızım da neden kullanmayayım? Yani öyle çok renk takıntım yok açıkçası. O yüzden bebekleri de bunlara yansıtmamak gerek. Bugün doktora gittiğimizde bir de eğer hani sütümüz gelmezse biberondaki tercih falan onları falan sorduk. Emziklerde de keza öyle, damaklı mı olsun damaksız mı olsun. Damaklı olmasını önerdiler. O da bu şekilde anne göğsüne daha böyle yakın bir yapısı olduğundan dolayı damaklı olması, damaksız olması tamamen ağız yapısını bozduğunu falan söyledi, anlattı. Zaten evvelden ezelden beri de biz insanların, biz kişilerin hep damaklı e, emzik, biberon kullandıklarını, damaksız olanlar daha sonra e, gündeme dahil olduğunu falan anlattı. Biz bunu bilmiyorduk. Yani evvelden ezelden herkesin damaklı kullanıp da sonradan damaksız çıkmasını. Yani mantıklı geldi. Biz de şöyle bir tane Nuk'un damaklı emziğini aldık. Tamamen denemelik. Biliyorsunuz biberon konusu olsun, emzik konusu olsun, bez konusu olsun. Bunlar çocuktan çocuğa, bebekten bebeğe değişiyor. O yüzden şöyle idaretenlik Nuk'un damaklı emziğini aldık. Keza bunun yanında yine Nuk'un şöyle açabilirsem açayım. Hastanede gerekli olursa işte cam. Yine Nuk markasının, Nuk markası da çok iyi. Bunu da çok övüyorlar. Ee, yine anne göğsüne yakın bir başlığı olduğundan dolayı bu şekilde bu markayı seçtik. Bu modeli seçtik. Avent markası var. Şu an o aşırı pahalı. Biz bunu ne kadar aldık? yetmiş beşmiş. yetmiş beş milyona. Aventler çok pahalı. Şu an yüz on dokuz yüz yirmi falan sanırım. İndirimdeyken doksan doksan beşe düşüyor. Çünkü en son öyleydi. Onu almak, evet almak istiyordum açıkçası ama çok da gerekli mi değil. Dediğimiz gibi bebekten bebeğe değişiyor kullandıkları şeyler. Belki sever. Onlara gerek kalmaz. Şimdilik bunu aldık. Eğer ki tabii hani doğumun ne şekilde olacağı şu an kesinlikle belli değil. Ee, sütüm normal olsa bile hemen gelecek mi gelmeyecek mi? Orası da belli değil. Eğer ki gelmezse, aa, bebek maması markası soracaktım. Unuttum doktorumuza.
Onu da bir gün sorayım. Sütüm gelmezse tabii ki de bebeğime mama vereceğim. Yani çocuk aç kalacak hali yok. O yüzden mecbur mama verebileceğim için, vereceğim için mutlaka bir biberona ihtiyacım vardı. O da bu şekilde oldu. Yani pek mama öyle içmesine ay sütüm sıka sıka çıksın, süt de büyüsün takıntılı birileri değiliz. Ailelerimiz de öyle. Biz kendimiz de öyle. Zaten kimseyi de ilgilendirmez. Herkesin çocuğu kendisine. Uzun bir süre gelmezse sütü bu markadan Lansinoh markasına geçeceğim. Lansinoh ya da Avent'in biberona geçeceğim. Böyle bu şekilde olacak yani. Tutumum, sergilemem. <laughs> Allah o günleri göstersin inşallah. Bebeğim yani sütüm gelmiş, mama kullanmış, süt içmiş, hiç umurumda değil. Sağlıklı bir şekilde doğsun, sağlıklı bir şekilde büyüsün. Bu şekilde göstereceklerim bu kadardı. Şimdi bu videoyu burada kapatayım. Görüşürüz o zaman.